Beşiktaş'ta ara transfer dönemine yönelik çalışmalar başlarken yolların ayrılacağı ilk isimler de belli oldu. Ocak ayındaki transfer döneminde orta saha ve stopere hamle yapmayı düşünen siyah beyazlılar 12 kişilik yabancı kontenjanında yer açmak zorunda. Beşiktaş yönetimi teknik direktör Sergen Yalçın'ın raporu doğrultusunda çalışmalara başladı. Takımdan ayrılık için ilk etapta iki isim öne çıkıyor. Siyah beyazlılar yaz transfer döneminde de göndermek istese de takımda kalan Svensson'la bu kez yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Norveçli futbolcu yaz transfer döneminde gelen tekliflere kapıyı kapatsa da menajerine ayrılık talebi tekrar iletildi. Svensson'un yanı sıra gönderilmesi planlanan bir diğer isimse David Jurasek. Benfica'dan sezon başında kiralanan Çek futbolcu performansıyla Sergen Yalçın'ın gözüne giremedi. Ocak'ta geri gönderilmesi planlanan 25 yaşındaki futbolcu Beşiktaş'ta Süper Lig'de 8, Avrupa elemelerinde ise 6 maçta görev aldı. Son haftalarda formasını Rıdvan Yılmaz'a kaptıran Jurasek son 3 maçta kulübeye mahkum kaldı. Diğer taraftan Beşiktaş sol bek için de arayışlara başlamış durumda.